Şöyle bir düşündüm de eskiye döndüm. Ben seni nasıl sevdim ki bu kadar? Nasıl? Nasıl kaptırdım ki kendimi? Seninle ilk çıkmaya başladığımızda umurumda değildin. Ama bir ayda nasıl girdin hayatıma öyle? Ve 5. ayda nasıl çektin gittin söylesene. Hiç mi kalbin sızlamadı o zaman zarfında? Söylesene. Hep bir neden var. Bir sebep var dedin. Söylemedin. O neden neydi? Sebep neydi? Ben seni çok sevmiştim. Bir anda hayatımın anlamı, yaşam kaynağım olmuştun. Kısaca hayatımın anlamı sendin. Sana papatyam derdim. O papatya niye soldu? Sevgim mi az geldi kötü kız söylesene. Ben seni bu kadar severken, ölüm bile göze almışken sen git başkasıyla buluş. Ve ben duyunca sadece söylediğim bir laf mı gururuna dokundu kötü kız? Söylesene. Benim yaşadıklarım ne olacak? Ya benim? Benim gururum ne olacak? Söylesene kötü kız. Aşkta gurur olur mu? Her neyse kötü kız. Seçtiğin yolda devam et. Ama mutlu olabilecek misin ki? Oldun diyelim. O kişinin elini tutup gözlerine sevgiyle bakabilecek misin? İçinden gelerek seviyorum deyip sarılabilecek misin kötü kız? O kişiye de söyle, seni benden çok kimse sevemez. Uğraşmasın. Hadi kendine iyi bak kötü kız. Arkadaşlar siz siz olun, kimseyi ama kimseyi insafsızca sırtından vurmayın. Tek kendinizi, kendi gururunuzu düşünmeyin. Karşınızdakinin de bir insan olduğunu, gururunun olduğunu unutmayın. Unutan kişiden unutana.